K, L, M ve N şehirlerinde mevsim başlangıç günlerindeki gündüz süreleri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Bu şehirlerle ilgili yorumların hangileri yanlıştır? Bakalım. Kuzey yarımküre mantığıyla düşünürsek 21 Haziran'da yaz yaşanır. Gündüz süresinin 12 saatten yukarıda olması beklenir. Bakalım 12 saatten yukarı olan sadece N var. Demek ki bu kuzey yarımkürede. Ve diğer üçü ise 12 saatin altında. O zaman bu üçü de güney yarımkürede olması gerekiyor. Buna göre bakalım. M şehri yengeç dönencesinin bulunduğu yarımkürededir. Bakalım. Hayır, güney yarımkürede gözüküyor. Yengeç dönencesi kuzey yarımkürededir. O zaman bu hatalı olur. 2. K, L, M ve N şehirleri güneş ışınlarını ekinoks tarihlerinde dik olarak almaktadır. Bunun anlamı hepsinin ekvatorda olduğu anlamına gelir ama hiçbiri ekvatorda değil. Ekvatorda olsa hepsi 12, 12, 12 gibi bir şey olur. O yüzden bunu da eliyoruz. 3. N şehri Oğlak dönencesinin bulunduğu yarımkürededir. Bakalım Oğlak dönencesi güney yarımkürede ama N şehri kuzey yarımkürede. Bu durumda hepsi yanlış oluyor. Üçüncü ifade de yanlış. Yani doğru seçeneğimiz D seçeneğidir. Aşağıda dünya üzerindeki bir yere birbirini takip eden iki farklı mevsim başlangıç gününün öğle saatinde eşit miktardaki güneş ışığının yatay yeryüzü ile yaptığı açılar verilmiştir. Önce K şemasının belirttiği gün, sonra L şemasının belirttiği gün yaşanmıştır. Buna göre aşağıdaki yorumlardan hangisi doğrudur? Tek tek bakalım. A seçeneği K şemasının belirttiği gün sonbahar başlar. Burada sonbahar olduğunu düşünürsek sonbahardan sonra kış gelir. Ama açılara bakarsak kışta daha dar bir açı olması gerekiyor. Burada sonbaharda daha dar bir açı verilmiş. O yüzden bunu eliyoruz. Bu doğru değildir. B, L şemasının belirttiği gün ilkbahar başlar. Eğer burada ilkbahar başlamışsa demek ki burası kış olmalı. Çünkü ard arda gelen mevsimler ve ilk olarak K başlıyor. Kıştaki açı dar, ilkbahardaki açı daha geniş. Bu tarife uyuyor. O yüzden doğru seçenek B seçeneğidir. Diğerlerini kontrol ediyorum. K şemasının belirttiği tarih 21 Aralık ise, yani burası 21 Aralık ise Güney yarımkürededir. Şimdi 21 Aralık Güney yarımkürede yaz mevsimidir. Yazdan sonra sonbahar gelir. Şimdi yazın açının daha büyük olması gerekiyor ama daha küçük. Bu da hatalı. K şemasının belirttiği tarih 23 Eylül ise bu yer kuzey yarımkürededir. K 23 Eylül ve kuzey yarımkürede olursa bunun anlamı sonbahar olur. Sonbahardan sonra kış gelir. Şimdi kışın daha dar açı olması gerekirken gördüğümüz gibi burada açı kışın daha geniş olmuş. Bunu da elemiş olduk. Zaten doğru seçeneğimizi B olarak bulmuştuk. Doğru seçenek B'dir.
K şehri kutup bölgesine göre bulunduğu yarımküredeki dönenceye daha yakındır. Bu şehirde yataya dikilen bir cismin öğle vaktindeki gölge uzunluğu ile oluşturulmuş grafik aşağıdaki gibidir. Buna göre K şehri ile ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi doğrudur? Gölge boylarına baktığımızda gölge boyunun en kısa olduğu tarih 21 Haziran'dır. Gölge boyunun kısa olması açının, yani güneş ışınları açısının dik ve dike yakın geldiği anlamına gelir. Ya genelde yaz mevsimi olur. O yüzden burada yaz. Gölgenin en uzun olduğu tarih 21 Aralık verilmiş. Burada da kış mevsimi yaşanması gerekiyor. Bu tarife uyan yarım küre tabii ki kuzey yarım küredir. O zaman bizim şehrimiz K şehri kuzey yarım kürede olmalı. Bakalım. A seçeneği kuzey yarım kürededir diyor. Bu doğru cevabımız. A seçeneğini işaretliyorum. Diğerlerine bakıyorum. Sonbaharı 21 Mart'ta yaşamaya başlar. Bu güney yarımküre ile alakalıdır. C 21 Haziran'da kış mevsimi yaşanmaya başlar. Bu da güney yarımküre ile alakalıdır. D güneş ışınları 21 Aralık'ta dik açıyla düşer. Bu da güney yarımküre ile alakalı. Zaten doğru seçeneğimiz A seçeneğidir. Aşağıdaki görselde K şehrinin dünya üzerindeki yeri verilmiştir. K şehrinde 1 Mayıs ile 21 Haziran tarihleri arasında birim yüzeyde biriken ısı enerjisi eşit sürelerde ve hep aynı saatlerde ölçülüyor. Buna göre birim yüzeyde biriken ısı enerjisi miktarlarında gerçekleşebilecek değişimin aşağıdakilerden hangisinde verildiği gibi olması beklenir? Şimdi güney yarımkürede olduğunu görüyoruz K şehrinin. Bu durumda 21 Haziran güney yarımkürede kış mevsimidir ve bizim periyodumuz 1 Mayıs'tan kış mevsiminin başlangıcına kadar gidiyor. Yani sonbahardan kışa kadar gidiyor. Mantıken düşünürsek kışın daha dar açıyla geleceği için birim yüzeyde birikecek enerji azalır. Demek ki sonbahardan kışa kadar azalır dememiz gerekir. Şıklara bakarsak her gün giderek azalır. Yani B seçeneği doğru cevaptır. Dünyanın güneşe göre konumlarının verildiği aşağıdaki şemaların hangisinde belirtilen şehirlerdeki gündüzler gecelerden uzun değildir? Tek tek bakalım. A şıkkında Kuzey Yarımküre'de K şehri 21 Mart'tan 21 Haziran'a gidiliyor. 21 Mart'ta 12'ye 12 olduğuna göre ve 21 Haziran'da Kuzey Yarımküre'de yaz yaşandığına göre demek ki 12-12 dengesi gündüzlerin uzaması lehine değiştiği için bu süreçte gündüzler daha uzun olur. Bu aradığım seçenek değil. B'de 21 Aralık'tan 21 Mart'a gidiliyor. 21 Mart'ta 12'ye 12 gece gündüz süresi. 21 Aralık'ta Kuzey Yarımküre'de yine L şehri en uzun gece yaşanır. Demek ki bu arada geceler en uzunken 12-12 eşitleneceği süreçte hala gündüzlerden uzun olur. Ve bu da aradığım seçenektir. Doğru seçenek B seçeneği. Diğerlerine de bakarsak Bu sefer Güney Yarımküre'de M şehrimiz var. 23 Eylül'den 21 Aralık'a gidiliyor. Şimdi sonbahardan kışa gidiliyor. Sonbaharda 12-12'dir ve kışa kadar da gündüzler uzayacağına göre bu seçenekte tabii ki elediğimiz seçeneklerden oluyor. D'de ise 21 Haziran'dan 23 Eylül'e gidiliyor. Bu 23 Eylül'de 12-12 olacak. Yine N şehrimiz Kuzey Yarımküre'de. Demek ki ben yazdan sonbahara gidiyorum. 12-12 eşitleninceye kadar yaz mevsimi olduğu için gündüzler yine uzun oluyor. Bunu da elemiş oluyoruz bu sayede. Zaten doğru seçeneğimiz B olduğunu söylemiştik. Kuzey Yarımküre üzerinde bir şehirde peş peşe yaşanan mevsim başlangıç saatlerinin öğle vaktinde hep aynı süre boyunca birim yüzeyde biriken ısı enerjisi miktarını gösteren tüm grafikleri verilmiştir. Buna göre aşağıdaki yorumlardan hangisi doğrudur? Kuzey Yarımküre'de olduğu biliniyor ve bunların peş peşe olduğu biliniyor. Bu durumda en fazla ısı biriktiren mevsim yaz olduğuna göre K yaz olmalı, L sonbahar olmalı, M kış olmalı, N de ilkbahar olmalı. Bakalım şıklara. K 21 Aralık'tır. 21 Aralık o değil, 21 Haziran'dır. Bunu eledik. B L 21 Mart'tır. Sonbahar olduğuna göre L 23 Eylül olmalı. Bunu da eledik. C M 21 Aralık'tır. Kıştır yani Kuzey Yarımküre için. Evet, bu doğru cevabımızdır. Bunu işaretliyoruz. D'yi de kontrol edelim. N 23 Eylül'dür. N 21 Mart olmalı. Çünkü ilkbahar Kuzey Yarımküre'de 21 Mart'ta başlar. Zaten doğru seçeneğimiz C olarak bulmuştuk. Dünya üzerindeki bazı noktalarda 21 Mayıs tarihinde güneş ışınlarının yüzey ile yaptığı açı verilmiştir. Bu tarihten bir ay sonraki aşağıdaki durumlardan hangisinin yaşanması beklenir? Şekle baktığımız zaman 90 derecelik açı yengeç dönencesi ile ekvator arasında. Tarihte zaten 21 Mayıs. Bir ay sonra 21 Haziran olacak ve o aradaki dik düşen açı yengeç dönencesinin tam üstüne gelecek. Yani kuzey yarımkürede yaz yaşanacak, güney yarımkürede de kış başlangıcı olacak. Buna göre aşağıda bakalım. A seçeneği güney yarımkürede güneşlenme süresi azalacak ve sıcaklık düşecektir. Şimdi kış başlayacağına göre güneşlenme süresi tabii ki azalacak ve sıcaklık düşecektir. Bu bizim doğru cevabımız. A seçeneğini işaretliyoruz. Diğer şıkları kontrol ediyorum. Kuzey yarımkürede güneşlenme süresi azalacak. Yaz yaşandığına göre bu cümleye başlangıç olarak yanlış olduğu için bunu eliyoruz. C'de güney yarımkürede güneşlenme süresi artacak. Burada kış başlayacağına göre bu da yanlış bir cümleyle başlamış. Bunu da eliyoruz.
D. Kuzey yarımkürede güneşlenme süresi artacak. Buraya kadar doğru ve sıcaklık düşecek. Sıcaklığın düşmesi güneşlenme süresi arttığına göre artacak olması gerekiyor. Bunu da ediyoruz. Zaten doğru seçeneğimiz A seçeneği. Aşağıdaki görselde bir tarihte dünyaya güneş ışınlarının gelişi ve K şehrinin dünya üzerindeki yeri verilmiştir. Dünyanın eksen eğikliği 30 derece olsaydı K şehrinde yaşanabilecek durumlarla ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? K şehrine bakıyoruz kuzey yarımkürede ve dünyanın konumuna baktığımız zaman kuzey yarımküre için yaz mevsiminin yaşandığını görüyoruz. Güney yarımküre için de kış mevsiminin yaşandığını. Eğer eksen eğikliği 23 derece 27 dakika değil de 30 derece olsaydı bunun anlamı şöyle bir dünya çizersek ışınlar buradan geliyor. Dünyanın dik ekseni bu. Eksen eğikliği daha fazla olduğu için buranın 30 olması gerekiyor. Yani burası kuzey kutup noktası. Kuzey yarımküre güneşe daha fazla dönmüş olurdu. Eksen eğikliği olduğu için mevsimler yaşanmaya devam eder. O yüzden A seçeneği ve B seçeneğindeki gibi kış ya da bahar olmaz gibi bir şey diyemeyiz. Mevsimlerin yaşanma sebebidir çünkü eksen eğikliği. C seçeneğindeki gibi de gece gündüz süreleri eşit yaşanır diyor. Bu eksen eğikliği olmasa olabilecek bir durum. Ekinoks tarihleri için biliyoruz. Şimdi kuzey yarımküre güneşe daha dönük olduğu için aydınlanma alanı daha fazla olur ve daha fazla enerji aldığı için yazları daha sıcak olur. Aynı şey güney yarımküre için de olacaktı. O zaman da kuzey yarımküre daha fazla güneşten uzaklaşacak. Aynı şekilde daha dar açıyla güneş ışınlarını alacak bu durumda. Bu durumda da kışlar daha soğuk olurdu. Bu durumda doğru seçenek D seçeneğidir.